Geç sarayın kapısına.
Sarayın kapısı neresi?
Gör arkanda sarayı. Vay be.
Vay anasını ya.
Saray hakkında konuş.
Saray taştan.
Hayır hayır. Lan burna kaç işçi çalışmıştır? Kaç paraya?
Böyle kibar konuşayım.
Evet.
Lan bunun da kaç işçi çalışmıştır ya.
Kaç paraya mal olmuştur lan burası?
Kaça mal? Burası komple kaça? Sorayım mı? Emlakçıya falan sorayım mı?
Hayır sonra. <laughs> Evet görüyorsun sarayı, of be.
Sormuyorum. İnanılır gibi değil. Allah ya Rabbim nasıl bir zenginlik ya Rabbim, nasıl bir şatafat, nasıl bir endam.
Saraya bak.
Senden bahsetmiyorum, saraydan bahsediyorum. Nasıl bir...
Ve o sırada padişahın en küçük kızı Dilruba Hatun.
Dil rura mı?
Evet. En büyüğü, hayır Dilruba en büyük olanı.
Ruba olmasın? Ne güzel çevirdin ya.
Dilzuza, Dilrura.
Dil zuzağı mı?
Ortancası.
Bir de tıpta okuyan var, dil altı.
<laughs> Arkadaş. Sana ne lan?
Dil zuzağı ne?
Sana ne?
Bana ne canım?
Dilruba Hatun, Dilruba Hatun gel sarayın içine. Dilruba Hatun sarayın bahçesinde dolaşmaktadır. Müzisyen kız gelince coştun.
Allah Allah, yedi senedir bana yakarı çalıp duruyor. Vallahi bravo, helal olsun ya. İki dakikada sattın.
Evet, sen kokorecinin başındasın. Birbirinizi görmüyorsunuz, aranızda surlar var. Arkadaşım de ki bir kuyruk yağı atayım tezgaha da kokusu yayılsın.
O zaman dur bir kuyruk ya.
Hayır hayır. <laughs> Kokoreçten atıyorsun ya.
Kokoreçten atıyorum.
Mangalın üstüne at ki onun kokusu ve dumanı şey yapar ortalığı. Evet. Şemsiyesini çevirerek bahçede kendi kendine konuşmaktadır. Allah'ım benim kısmetim ne zaman gelecek? Buyurun hanımefendi.
Allah'ım benim kısmetim ne zaman gelecek acaba? Nereden gelecek? Nasıl gelecek? Hayırlısı olsun.
Cik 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 cik.
Cik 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 cik.
Sana demiyorum.
Ay pardon, affedersiniz.
Benim cebim çaldı.
Hayır.
Efendim padişahım.
Arkadaşım bırak şunu, sok şunu cebine.
Onu da icat. Nasıl bir adamım lan ben?
Lan cik cik benim gerizekalı. Dur.
Biliyorum hocam.
<laughs> Hayır sen.
Biliyorum. Bugün bak.
Hanımefendi ben sana cik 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 dediğim zaman sen her salak kız gibi diyeceksin ki bu bana bir işaret olmasın, tamam?
Ha. Niye koskoca padişahın kızı salak olsun hocam?
İnanılır gibi değil hanımefendi. Tanımak mümkün değil kendisini.
Arkadaşım sen işine bak, görmüyorsun. Hanımefendiciğim sen geziyorsun, ben cik cik yaptığım zaman bak bülbül sen de güle sevdalı değil misin? Neden benim bir aşığım yok? Bak cümleye bak. Evet üç iki bir buyurun. Cik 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 cik.
Ne cik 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 cik?
Arkadaş. Hanımefendi.
Bence sağlam hatun.
Manyak mısın?
Hiç oralı olmadı.
Hanımefendiciğim.
Ay özür dilerim, tamam yapacağım hocam.
Bak tamam evet tamam.
Peki çok istediniz. Tamam, mantıklı gelmedi bana ama yapacağım. Tamam.
Tamam tamam. üç iki bir. Cik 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 cik.
Cici kuş. Fıstık. <laughs> Tamam tamam.
Hanımefendi sen gülden bülbülün aşkını kıskanıyorsun. Diyorsun ki benim neden gülle bülbül gibi.
Senin gibi bir aşkım yok, tamam.
Evet üç, evet, üç iki bir buyurun. O arada onu söyledikten hemen sonra kokuyu duy, tamam. üç iki bir buyurun.
Hangi kokuyu?
Ya sen duyacaksın, kuyruk yağı kokusu gelecek sana birazdan.
Koskoca surun arkasından bana kuyruk yağı kokusu mu gelecek?
Ya sen ne bekliyorsun?
Tamam hocam.
Evet üç iki bir buyurun.
Ne çabuk kabul ediyor her şeyi ya.
Buyurun.
Cik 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 cik.
Ah bülbül ah, sen de güle aşıksın ha. Acaba ben ne zaman aşık olacağım?
Cik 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 cik.
Cik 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 cik. Ah canım ne zaman?
Duy kokuyu.
Bu koku da neyin nesi? Ay midem.
Hayır öyle değil. Hanımefendi müthiş kokuyor, müthiş.
Müthiş mi?
Evet.
Kuyruk yağı, tamam hocam.
Bu ne kokusu?
Öyle böyle bir kuyruk değil bu. Yeni kuyruk.
Tamam.
Yeni.
Bu ne kokusu?
Osmanlı.
Allah'ım de kapı kulu askerlerinden rica et kapıyı açtır. Üç.
O koskoca kapıyı kuyruk yağı için açtıracak mıyım?
Ya sen hayatın değişecek ya. Senin şeyin yok mu mendilin?
Ha. Aa var.
Ha onu şey dışarı çıkınca yüzüne tutuyorsun, tamam mı?
Ha tamam tamam tamam.
Kimse görmesin seni. Evet üç, iki, bir buyurun.
Ay bu koku da neyin nesi böyle? Hayatım değişecek sanki hissediyorum. <laughs> Aa!
Ablacığım.
Efendim.
Ablacığım sen sadece kokuyu duy, bu ne güzel kokudu. Dur hayatını ben değiştireyim.
Ha peki tamam, affedersiniz.
Allah Allah. Yaprak
İçime
Teklife bak.
dökümüne bağladın
doğdu belki.
Dur hayatını değiştireyim.
işi ya. Evet üç, iki, bir. Evet duy kokuyu. İçine çek.
Oh!
Ciğerine çek, ciğerine.
Oh! Oh!
Söyle kapı kulu askerlerine.
Askerler.
Açın kapıyı desene.
Açın kapıyı askerler, açın.
O kadar uzadı ki ben mesai bitirdim, eve gidiyorum.
Arkadaşım dur. <laughs> Hayır dur orada. Şimdi olay şudur. Sen kapıyı açıyorsun. Kapının aralığından kokoreççiye doğru bakıyorsun.
Evet.
Kokoreççi de sana doğru dönüp kapının gırç sesini duyuyor ya. Sana doğru bakıyor. Yelleme dur.
Abi size gelmedi değil mi?
Arkadaşım. Sen onu gördüğün anda yamuluyorsun. Dizlerinin bağı çözülüyor.
Ha.
Evet tamam, parmakların elinden aşağısı tutmaz oluyor. Tamam mı?
Anakonda gibi nasıl bir kadın bu ya?
Kekeme oluyorsun, aşık oluyorsunuz ve bunların hepsi ağır çekimde oluyor. Hanımefendi sen de ona yaklaşıyorsun. Üç, iki, bir, ver müziği.
Yellemeye yanlış anlamayın.
Arkadaşım!
Hayır şimdi kadın...
Lan niye yanlış anlasın?
Ama yani.
Sen gel bir de buradan bak olaya. Bahçe suluyor gibi mi duruyorum?
Arkadaşım, şu içindeki pisliği bir durdur.
Mümkün değil. Onunla yaşıyorum, onunla besleniyorum.
Arkadaşım, evet.
Evet.
Üç, iki, bir, gör kızı, yamul. Yaklaş kız, yaklaş. Yaklaş.
Ah canım benim, Allah.
Hayır çocuğa üzülme.
Tamam. Nasıl üzülmeyeyim hocam?
Yaklaş sen ye.
Ah canım.
Ya, ya ah canım niye diyorsun?
Senden, senden çok utandım.
Arkadaşım.
Ama çocuk bu hale gel, kız ne yapsın, nasıl bir Karışmıyoruz, tamam.
Ya arkadaşım karışmayın ya.
Böyle.
Karışmayın lütfen. Sen kızla bir müddet konuşamıyorsun. Kız sana soru soruyor. Mal mal bakıyorsun. Sonra hayır kekemesin.
Sadece öpeyim mi? Yok.
Kekeme olarak cevap veriyorsun.
Çekemiyorum.
Hanımefendi gel de ki bu güzel koku bu yiğit tarafından mı çıkarılıyor? Evet üç, iki, bir gel.
Yiğit bu bey değil mi?
Evet.
Evet, vur bir tane bak.
Arkadaşım. Evet hanımefendi gelmişsin. Sağ ayak havada, sağ ayak havada.
İyice havada ama.
Sağ ayak havada.
Evet.
Tabana doğru.
Hop. Güm.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bu güzel koku bu yiğit tarafından mı geliyor?
Evet, kusura bakma, kaçırdım.
Hayır lan.
Ay ama hocam ya midem bulandı artık.
Taşa basıyor ya.
Arkadaşım.
Değil, öyle değil.
Lan geri zekalı, Suzan senin suyunu alıp gidecek. Geç oraya.
Gerçekten kaçırmış olabilirim. Sen benden hoşlanıyor musun?
Yoksa...
Arkadaşım. Suzan hadi.
Ya bir dakika, vallahi çok kıskanmış. Yani burada...
Ya Suzan, kıza yapıyorsun bunu biliyorum. Evet. Üç, iki, bir. Gör kızı. Sor kız.
Bu güzel koku bu yiğit tarafından mı çıkıyor?
E, e, evet. Hoko. Hoko, hoko, hoko,
Hokoko.
hoko, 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 kokoreç, kokoreç.
Hoko. Kokoreç ne kadar güzel.
Ya hayır, öyle değil. Hoko, kokoreç.
Kokoreç.
Yanlış. Kokoreç.
Koko kokoreç.
Olsun.
Hanımefendi de ki böyle güzel bir şey neden yapılıyor olabilir ki?
Beyefendi böyle güzel bir şey neden yapılıyor olabilir ki?
<laughs> Arkadaşım.
Yalan mı söyleyeyim ben?
Arkadaşım bir kere kıza...
Yüreğimden.
Hayır hayır. Kıza elinin tutmadığını göster. Kekemesin ama hızlı konuşan kekemesin. Buyurun.
Oreç, oreç, hayvanın ince, ince bağırsağından alıyoruz. O da, o da yatırıyoruz. İnanılmaz bir şey. İki gün bekletiyoruz. Kesiyoruz onu.
Kıza de ki göstereyim mi de kıza.
Göstereyim mi?
<laughs> Sapıklık yapma.
Gitti gitti. Bunu at, kameraları kal.
Hayır, ne olduğunu göstereyim mi?
Çöp.
Aa çok saçma ama ya.
Bugün... Ne oldu kız? Ay ay açıldı.
Aa!
Düzeldin mi yüzünü görünce?
Hayır, sen onun yüzünü görmedin daha.
Allah beni kahretsin.
Göstereyim mi de hemen başla olaya. Çok hızlı bir şekilde yap.
Oraya...
Göstereyim mi?
Hayır sen değil ablacığım.
Bak bana uyar.
Ay pardon.
Hayır.
Pardon.
Hayır, belki o da ne bileyim favayı icat etmiş.
Hayır arkadaşım.
Tamam.
Lütfen göstereyim mi de çok hızlı bir şekilde göster.
Çok özür diliyorum.
Çok hızlı bir şekilde kokoreç yap kıza ver.
Artık zıvanadan çıktı.
Üç, iki, bir buyurun.
Evet. Çok güzel. Bir tane herkes keseyim. Kadın, kadın.
Aa ama ağzıma girdin ya. Kes hadi.
Yok ince, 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 ince. İnce kıyım yapıyoruz bunu böyle. Daha önceden domatesleri küçük, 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 küçük kare olarak kestim. Bunları kare.
Hanımefendi de ki ekmeğimi kızartır mısınız?
Ekmeğimi kızartır mısınız?
Ek, ek, ekmek olduğunu nereden bildin?
Orada görüyorum.
Ha, belki benim öğle en yemeğim o.
Ya sen uzatma sana ne?
Nereden biliyor kokoreçin ekmeklisi?
Lan görmüş işte orada ekmeği, mal mı?
Yeni icat daha nereden?
Lan neresinden yiyecek ek şeyi?
Ay belki bıçağa takıp yiyoruz.
Lan kıymık kıymık şey bıçağa takılır. Evet hadi.
Kıymık ayrı, öbür dükkanın ismi o.
<laughs> Ay.
Bak kafa orada kaldı.
Ay.
Ben diyorum orada para var. Beni dinlemiyorsun.
Evet sar kıza ver.
Çok güzel. Ekmeği de hayır yarım keserim.
Acı ister misiniz de.
Hacı ister misin?
İstemem, teşekkürler. Dilim yanar.
Elini, elini yerim.
<laughs>
Teşekkür ederim.
İki, iki dakika bekle, ayranı da bulayım.
Arkadaşım.
Bulurum ona ben. Bulmuyorum.
Hanımefendi sor de ki yayık mı?
Efendim? Yayık mı?
Kim? Yok böyle. Ha.
Aa, ama çok çirkinleşmeye başladı. Ben böyle şeylere alışık değilim.
Kokoreçi de edin sandım.
Hayır, kokoreç.
Hanımefendi, hanımefendi sizden gerçekten çok özür dilerim. Yani sizin gibi bir...
Estağfurullah ama hocam bir böyle konuşmadık. Ben
Ağzımı,
Evet yani.
buraya...
Lan gerizekalı bu annesi dantel ölen bir kız.
ağzımı açmadım ben.
Evet.
Benimki ne?
Lütfen bu kızla böyle şeyler konuşma. Evet ayranı soruyor, yayık mı diyor, sor.
Evet.
Ha.
Ayran yayık mı beyefendi?
Tabii böyle kom komple yayıyoruz, rahat rahat yürürken iç. Bardak da zor öyle.
Pipet var mı?
İpek.
Prenses kokoreçten bir ısırık alır ve çocuk o sırada kızın yüzünü açtırmak için çeşitli yöntemler düşünmektedir.
Alır. Aç lan!
Hayır arkadaş. Arkadaşım kızın yüzünü açtırmak için bir numara çek.
Evet. Çok özür diliyorum. Biraz yanlışlıkla acı koymuşum. Hemen açın ağzını çıkarın, çok yanarsınız.
Ha, yok yok acı gelmedi bana.
Allah seni kahretsin inşallah.
Başka bir şey bul.
Gel bir öpeyim ya. Çok içime.
Hayır arkadaşım. Başka bir şey bul kız.
Ben sizi birine, ben, anneme mi, ben, anne sen misin?
Ne annesi canım sen de?
Ah değil. Allah'ım.
Aa, değilim tabii.
Hanımefendi hemen açtınız.
E annem dedi.
Yollu bu, yollu.
E o kadar saf mısınız? Öyle deme kıza.
Dünden meyilli.
Hayır.
Ama çok ayıp oluyor ya.
İşlem pazarlık.
Beni annem babam izleyecek sonra yani.
Beni kim izliyor? Tarladan o...
Ay onu bilemem yani. Ben rahatsız oluyorum böyle şeylerden. Benim ödemem bugün yapılacak mı?
Allah Allah!
Hanımefendi size çok hak veriyorum. Kusura bakmayın ben montajda buraları atarım.
Ödemem bugün yapılacak değil mi? Alayım da kendimi.
Çok özür dilerim. Unutmuşuz. Arada hemen yaptırırım.
Nasıl arada?
Ha tamam, teşekkürler.
Benim yedi yıldır yapılmıyor. Ne, ne oluyor bu?
Senden o bir mi gerizekalı?
Allah'ım tam Bermuda şeytan üçgenindeyim şu an. Bu böyle melodik bir şeyler çalıyor. O ödev...
Sen işine bak.
Tamam.
Dili şiş.
Evet.
Ben ben peçeteyi açmıyorum değil mi? Peçeyi, pardon
Açmıyorsun.
Peçete mi?
pardon peçe.
Şimdi yavaş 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 uzaklaşırken
Kombinezon, kombinezon.
Ha ha.
böyle hafif böyle kırıtarak uzaklaşırken şemsiyeyi çevirerek çocuk senden telefon numaranı ister.
Şemsiye.
Sen de hiç cevap vermez. Göz süzer mendilini bırakırsın.
Tamam.
Üç, iki, bir buyurun. Sor.
Telefon kaç kız?
Arkadaşım. Ayı.
Sana diyor olabilir.
Sana diyorum.
Bana mı?
Düzgün prensese sorar gibi sor.
Dilim alışmış mı?
Şiş.
Allah beni kahretsin ya. Kesin. Çok özür diliyorum. Sizi bir daha nasıl görebileceğim?
Ara beni.
Ya niye ara beni diyorsun çocuğa?
E, ha tamam pardon.
Sadece bırak hanımefendi.
Ara.
Estağfurullah.
Evet. Biraz uzaklaşır, bir iki adım daha atar, bir bakar, döner.
Sizi bir daha çok özür diliyorum. Sizi bir daha nasıl görebilirim?
Atla mendile.
Soruma cevap versene.
Arkadaşım!
Ha özür diliyorum.
Atla mendile! Ağlayarak. Aşk bu. Derbeder ol. Derbeder ol ve o şarkıyı girersin. Perişan olmuşsun.
Memeler başka.
Hayır.
Kafa orada kaldığı için belki de.
Ulan daha acıklı, daha acıklı.
Daha acıklı mı?
Evet, çok...
Kalçalar başka.
Hayır. Çok acıklı bir şarkıya girersin.
Sevdim seni bir kere.
Ya girme dur.
Ha.
Bunu kıza söylersin.
Tamam.
Tamam. Evet, yürürsün, derbedersin.
Siz geğirdiniz mi bu arada konuşurken?
Hayır hayır. Aç şey piyanonun kapağını, tekne yap onu.
Tamam.
Al kürekleri, prodüksiyon ver kürekleri. Evet, çabuk olun.
Tövbe yarabbim ya.
Evet arkadaşım, aç şunu, çabuk gir içine.
O gitara geçmiş olsun. Açıyorum, bırakıyorum. Bu mu tekne?
Evet, atla tekneye.
En azından müzik seti var.
Evet arkadaşım, al kürekleri.
Hayatımda böyle gerzek bir şey görmedim.
Yavaş yavaş saraya...
Padişahın kızı buna mı tav olacak?
Arkadaşım, mevzu o değil.
Ha.
Senin ağzın ağzın. Senin ağzın güzelse her şey olur.
Ha tamam. Eyvallah.
Evet. Pislik yapma.
Ben yapmadım. Genetik o.
Evet. Evet. Şimdi şey çek kürekleri.
Bir yandan da olta atmış.
Çek kürekleri.
Kaşık at.
Giderken o sırada kokorecinden kokoreç alan, tezgahından kokoreç alan birini görür. Arkadaşım yavaş yavaş çek.
Denizde.
Evet. Vay kokoreççi!
Şşş, ters gidiyorsun oğlum.
Arkadaşım. Vay kokoreççi!
Nerede bu?
İşte her yer zifiri karanlık, görmüyorsun. Sen de ona seslen.
Ne var?
Ne yapıyorsun lan?
Ses yapma. Gittik zanneder.
Arkadaşım cevap versene, adam görüyor seni.
Karanlık ya, gittim zannediyor.
Evet, yavaş yavaş yaklaşırsın. Hanımefendi gel şeye. Gel hanımefendi. Hanımefendi düşmeden sandalyeye çıkabilir misiniz?
Çıkarım hocam.
Tamam, düşmeyin sakın. Barış yardım etsene şuna.
Allah Allah. Ben yardım edecek olsam Mini'ye ediyorum, Barış kıza ediyor.
Evet. Evet hanımefendi.
Evet.
Evet, siz yukarıdasınız. Ve aşağıda yüzlerce sandal var ve zifiri karanlık. Arkadaşım görmüyorsun hiçbir yeri, görme.
Görüyorum, görüyorum.
Görmüyorsun. Ve seslenirsin.
Ne var ya?
Dirura diye seslen.
Dirura!
Öyle değil. Dirura ra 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 ra. Buyurun.
Dirura ra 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 Yok, dönelim.
Hayır. Sen de bağır. Muhittin, tin, tin. Buyurun.
Muhittin, tin, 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 tin.
Benimki köpek ismi gibi oluyor. Tin tin tin. Ama olmuyor, bütün morali bozuluyor.
Ya lütfen. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben o direği indirdim de sakatlık çıkmasın.
Evet. Muhittin, sendeki göremiyorum seni de şey Dilruba.
Göremiyorum seni, ni, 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 ni.
Aşağıdayım. Hım, hım, hım.
Arkadaşım. Zifiri karanlık, ikiniz de birbirinizi göremiyorsunuz.
Zifiri karanlık ulan, ikimiz de göremiyoruz. Ters mi konuştum kıza biraz?
Hayır. Şimdi de ki öyle bir hareket yapacağım ki.
Gözden kaçırman mümkün değil.
Söyle.
Evet. Öyle bir hareket yapacağım ki, ki beni hemen tanıyacaksın.
Göster hareketini de.
Göster hareketini, ni, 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 ni.
Benden günah gitti.
Arkadaşım ne yapacaksın kıza?
E, bilmiyorum artık nasıl bir şey varsa kafanızda.
Evet, öyle bir şey hareket yap ki kız seni fark etsin.
Ha.
Hayır, onu yapma.
Ha, el sallayacağım mı?
Lan herkes el sallıyor orada.
Öyle mi?
Başka bir şey bul. Olmaz. Arkadaşım. Hayır. Daha ilginç, daha büyük bir şey. Buldum. Şey Barış git oraya. Piyanonun yanına git. Yastık ol. Müzisyen yat.
Ne?
Gel atla, uzun eşek oynayacağım de. İkiyi gösterince benim de. Barış yastıksın. Müzisyen yatsana.
Müzisyenin sırtına mı atlıyorum?
Evet. Barış yastıksın.
Harekete bak şimdi.
Barış yastık ol. Müzisyen yatsana.
Bu arada ben denizdeyim değil mi?
Arkadaşım. Ayağınla yüzdür kendini. Müzisyen yatsana.
<laughs> Yat yat ya.
Evet. Şimdi kıza söyle.
Müdür, şunu açayım da ayağıma takılmasın.
Hayır arkadaş.
Ayağıma takılmasın. Dur. Başıma bir...
Hayır de ki. Kıza söyle önce.
Dur bir... Şimdi öyle bir atlayacağım ki...
Bu arada yüzüyorsun ayağınla. Ayağınla yüzüyorsun, ayağınla. Evet, söyle kıza.
Öyle bir atlayacağım ki havadayken ellerimi böyle yapacağım, o benim. Nasıl yapacağım dediğimi görmedi ki, anlamıyor kız şimdi tabii.
Fark etmez, o anlar.
Bak.
Evet, üç, iki, bir. Bu sırada kimsenin haberi olmadan gizlice kızın babası da yaklaşır. Padişahım gel.
A- atlayayım mı?
Dur, padişah gelsin sonra atla.
Ya bu çocuğa bir şey olursa sonra üzülürüm.
Arkadaşım ne olacak, görmüyor musun onu? Barış sen ne gülüyorsun? Evet padişahım, arkadan sinsice yaklaştınız.
Biz bir ekibiz.
Evet, gel yerine. Gel yerine. Evet seyirci hop güm üç, iki, bir buyurun.
Söyle, gördüm, gör. Herkes yerine geçsin çabuk. Gördüm, gördüm de hanımefendi.
Gördüm, düm, düm, düm. Allah belanızı vermesin. Sin, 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 sin.
Hanımefendi manyak mısın?
Midem bulandı. Dı, dı.
Olmaz.